Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün şöyle arabamızı da çalıştıralım. Sunucuda benim gözümde illegaller için en önemli olan kenevir mesleğini yapacağız beyler. Hem çok iyi para bırakıyor. Şöyle dur, yemeğimizi de yiyelim. Şöyle olaya girmeden önce şöyle bir iki sos da atayım ağzıma. Su da gömeyim abi. Çanta nerede? Su ver. Hadi bir tane daha göm. Zaten bol bol var. Şimdi beyler bugün yanımda Arda var.
Merhaba.
Arda hoş geldin. Şöyle aracı şuraya bir çekeyim.
Hoş buldum.
Slash parkımıza yazalım beyler. Bir inelim. Kapı kilitli abi. Çok güzel. Beyler olaya giriş yapıyoruz. Şimdi Arda yanımda Discord'da bize eşlik edecek. Şöyle uzak bir yere geçeceğim ki gelip sonra konuşuyorlar. Beyler normalde bugün işte Umut'un işi var. Erhan'ın da işi var. Dersimde varmış galiba şeyden. Bilgisayardan mı ne giriyor bilmiyorum. Arda da 3 saat jail yediği için o da bugün sadece Discord'dan katılıyor.
<chuckles> Evet. Maalesef.
Lan mouse'u hareket ettiremiyorum ha. Ne diyor? Oğlum bu bölgede toplayamazsın diyor kenevir.
Biraz daha orta tarafa geç.
Ama ektim ben şeyi.
Saat nasıl ektin lan? Ve uzağa geç, ona sağ tıklayıp ek.
Dur bakayım dur. Ha tamam. Oğlum dedim bug'a mı girdi, ne oldu ya? Şimdi beyler şöyle söyleyeyim.
<chuckles>
Bunu videoyu normalde işte Arda'yla çekecektik ama o da 3 saat jail yediği için dedim bari Discord'a gel de tek başıma sohbet etmeyeyim. Bugün beyler kenevir mesleği yapacağız. Geçen gün AK vardı. Birkaç şeyden bahsedeyim. AK'm vardı. AK'yi biliyorsunuz artık VIP'ler dışından kullanamıyorsunuz sunucuda. Ben dedim AK'yi satayım. AK'yi sattım beyler. Kaç K'ya sattım?
300, 305.
Evet, 300, hayır 310'a mı? 300, 305'e sattık. Aynen 305'e sattık. 5K'yı Arda'ya verdim. Aracı oydu çünkü. Geri kaldı 300. Gittik 300'e, 250'ye Uzi aldık. 250 250 260'tan indik.
250 aynen.
Orada da bir kar yaptık. Biraz daha zorlasak 45'e de inerdi yani. 245'e de inerdi. Her neyse. 250'de Uzi aldık abi. Kaldı cebimizde 55K para. Zaten 50K para kaldı. Gördüğünüz gibi 45'ini bankaya attım. Sağ üstte görüyorsunuz. Yani beyler çok zengin değiliz. 40'larla 50'lerde takılıyoruz. Millette 300-400K para var.
Aynen.
Onun dışında ekibimize alımlar vardı. Atmaca ailesine katılmak isteyen Discord adresine gelerek oradan oyundaki ekibe de, Discord'daki ekibe de katılabilir beyler. Onun dışında YouTube'da bugün yarın katıl butonu açacağım. Oradan da katılarak destekçi olabilirsiniz. Tabii katılanlar için de ayrı bir şey yapacağız. Mesela atıyorum Arda YouTube kanalıma katıldı. Anladın mı? Hani orada bir miktar 5-10 lira vererek katılabiliyorsunuz beyler.
20 lira verdim, katıldım. Evet.
Bunu yaptı. Mesela bu videoyu onunla çekeceğim. Anladın mı? Yani orada destekçi olanlara, katılanlara özel de video çekeceğiz yani. Sonuçta adam orada destek çıkıyor. Onları videoya alacağız. Ne bileyim, Discord'da toplantı yaparken toplantıya gelebilirler. Yani onun gibi bir şey beyler. Discord'da da yetki satışlarımız açık abi. Oraya da girip artık bakabilirsiniz. Mesela VIP olanla VIP odası gibi özel özel şeyler, özellikler tanıyoruz. Şimdi yavaştan şöyle çıkalım. Normalde benim videolarımda oyunun sesini açık göremezsiniz abi. Çok nadirdir. Bu sefer oyunun sesini de açtım. Çünkü arabanın sesi güzel. Hop. Bu arabanın sesi benim hoşuma çok gidiyor beyler. Bu Dodge aldım 50 liraya.
Dodge mu?
Bu piyasada bu fiyata araba bulmak zor.
Evet. Ya 700'de zor bulursun valla. Dodge'u.
Aynen aynen.
Çok pahalı ya.
Onun dışında beyler yorumlara hangi tarz videolar, yani kısa film mi, roleplay mi, onları yazın, belirtin. Şimdi sevkiyat videosu gelecek haftaya. 2 haftaya dedim, 3 gün sonra falan sevkiyat videosu düzenleyeceğiz. Büyük bir sevkiyat videosu. 2K 750 mi ne bırakıyor?
2750 aynen.
Aynen 2750 bırakıyor.
Kenevir en iyisi ya şu an.
Evet, Kenevir en iyisi beyler.
Kasap, kasap falan da 220, 250 falan veriyor ama
Ya kasap böyle size 5 dakika içinde çok acil para lazımsa kasaba gidin abi. Çünkü hani böyle mesafesi yok ya, kesiyorsun, şey yapıyorsun. Şöyle inelim.
ya böyle bir 15 dakikanız varsa direkt kenevir abi. Bir yol gidiyorsun 2005, 2700.
Aynen beyler, gördüğünüz gibi bir tur daha yapalım.
Onun dışında aklımda yeni bir seriler var. Şunu bir kapat abi. Neye basacaktım? F5. Aklımda yeni bir video serisi var beyler. Bu tırcılık da olabilir. Kenevir mesleği olmaz büyük ihtimalle. Tırcılık olabilir. Şuradan bir çıkalım.
Tırcılık olabilir aynen.
Ya tırcılık şöyle bir seri yapacağım. Mesela o yavaş tırları alıp sohbete de gideceğiz beyler. Bu seri haline gelecek. Sohbete de anladınız mı?
Hem para kasmış olursun. Hem sohbet etmiş olursun. Güzel olur aynen.
Aynen aynen. Sohbet videosu, kısa videolar. O hafta içi genellikle atmayı düşünüyorum onu beyler. Hani videosuz kalmayın diye. Bir tur daha atalım. İllegaller için beyler 10 numara meslek. Ama bu kenevir satma yerinde akşamları sıkıntı çıkartıyorlar. Dikkatli olun.
<laughs> Soymaya çalışırsalar beyler direkt paranızı verin, salmazlar sizi.
Soymaya çalışıyorlar. Yani sıkıntı biraz. Ya tabi bizi soyamazlar da.
Zor. Ya parayı aldığınız gibi gidip bankaya atın.
Aynen aynen. Bankaya atmak en iyisi. Bu Dodge'u da beyler yeni aldım. 50 liraya hangi arabayı alalım derseniz bu arabayı alabilirsiniz beyler. Onu da söyleyeyim.
Diğerleri yatıyor ya.
Aynen aynen.
Dodge iyi ya.
Arda kaç saat jerin kaldı?
2,5. <laughs>
Oyundasın değil mi?
Hı hı.
Güzel.
Şimdi gidip bir daha silah alacağız aga ya.
O bayağı kişi geldi bu arada buraya. Şunu bir slash baklayayım da. Bayağı kişi geldi bu arada. Şöyle bir gidelim. Son turumuzu daha yapalım. Şöyle ekelim. Beyler dediğim gibi kenevir mesleği diğer mesleklere göre daha çok para kazandırıyor ve daha çok zevkli. Hani tır sürmektense abi ben burada kenevirimi toplarım. Arabamla, kendi özel arabamla 250-260 km hızla giderim daha iyi. Tır çünkü o kadar hızlı gitmiyor. Bir de iyi para veriyor. İllegaller için 10 numara meslek dediğim işte.
İllegalseniz de tırcılık yapın beyler. Diyelim dördüncü seviyesiniz. 5'e geçerken 30 bin lira bonus veriyor.
Değil mi? Ben seviye kaç acaba ya?
Evet.
Ben bayağı unuttum. Tırcılık yapmayalı bayağı oldu. Bu kenevir mesleği çıktıktan sonra tırcılık azaldı zaten.
Lan yapan yok ki zaten. Tır olanlar battı abi. İşte yok.
Satamıyorlar da.
Aynen abi, kimse almaz da. Ama yine kendi tırın sonuçta, yine 5500 vermiyorsun kiralamaya.
Aynen.
Yanlışlıkla mikrofonu açıp kapattım. Arda geliyor mu sesim?
Geliyor.
Tamamdır. Yanlışlıkla mikrofonu açıp kapattım abi. Şimdi beyler toplayalım. Son turumuzu yapacağız.
Ve teknesi olanlar daha hızlı gidiyor bu arada kan.
Teknesi olanlar mı, uçağı olan mı?
İkisi de kanka.
Ay uçağı olan 5 saniyede gidiyor.
Tekne ama kolay ya. Çarpmıyorsun. Benzin şeyin yok.
Evet, tekne de kolay.
Koyuyorsun satıp geri gel.
Ama bana göre bir tık sanki jet daha iyi.
İşte jet 7,5 milyon kanka.
Beyler jetin de marketteki fiyatını göstereyim jetin.
250. 275.
Marketteki 245 lira abi.
Ha.
Bu ara piyasalar biraz zamlı. Hem gerçek hayatta olsun araba fiyatları hem de oyunda.
Sıkıntı aga.
Onun dışında sunucu bilgilerini aşağıda bulabilirsiniz. Ekibe katılmak isteyen de zaten yapması gerekeni biliyor beyler. Saksıyı kaldıralım ve devam edelim. Bilerek maske takıyorum. Ondan sonra geliyorlar. Yani bayağı rahatsız ediyorlar.
Yok. Last abi. Sabri abi. Sabri Reis.
Aynen maske takıyorum ama yine kıyafetten tanıyan oluyor.
Veya üstüne sağ tık yaparak görebilirler kanka. Üstüne sağ tık yapınca kişinin ismi gözüküyor.
Ciddi misin?
Evet. Ben öyle mesela bakıyorum millet.
Ama rolü bozamaz yani.
Yani tabii ismini görür ama rol bozmaz.
Orada bilmiyormuş gibi davranmak zorunda.
Evet. Bir an sağ tık yapar. Sabri abi ne abi yani? Olmaz ama.
Şöyle basalım gidelim. Beyler istek videolar, istek oyunlar yorumlara yazın. Biz de ona göre videoları çekelim.
Bir CSGO oynamamız var mı ya? Başlamış.
CSGO oynarız da çekemeyiz.
Ha.
Yani o öyle bir sistemimiz yok maalesef. Yakında olursa çekeriz beyler.
Yani güzel olur.
Yanlışlıkla üst yoldan gittim ya. Şuradan
Kaan benzine bak diyor kalma ya.
%65 benzin var yeter. Beyler keneviri satıp videonun sonuna gelelim yavaş yavaş. Şöyle. Bu arabanın Dodge'un sesine hastayım ya. Hop.
Akın beyler tam videodayken bakın Akın ne yazmış. Abi videolarda sesin biraz daha yüksek. Sesini biraz daha yükselt, az geliyor demiş. Tamamdır kardeşim. Oğlum bir yerden sıkıyorlar lan.
Çok normal.
Bana bir şeyler söylüyor. Bana da sıkabilir. Kaçıyorum ben önce. Şimdi beyler, ileride videoyu bitireceğim. Orada bir çatışma çıktı abi. Arda adamda pompalı vardı.
Kaç kanka.
Üstünde de 10K var. Hiç çaldıramam yani. Beyler şurada videonun sonuna geleceğim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Discord adresimize hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.